Bugünkü İstanbul'un temelleri M.Ö. 7. yüzyılda atılmıştı. O zamanki adı Bizaytion olan şehir Megaralılar tarafından M.Ö. 667'de kurulmuştu. Uzun süre şehir devlet yapısı gösteren Bizaytion, stratejik konumu gereği ekonomik gelişme sayesinde tüm antik Yunan bölgesinde hakim bir güç olmuştu. M.Ö. 196'da Bizaytion Roma İmparatorluğu'nun eline geçer. Özellikle İmparator Vespasianus döneminde adı Latince Byzantium olur. 196'da Pers İmparatoru Pessinus ile anlaştığı için Roma İmparatoru Septimius Severus tarafından cezalandırılır ve şehir büyük zarar görür. Şehir baştan başa tekrardan inşa edilir. İstanbul'un başkentlik tarihi Roma İmparatorluğu'nun doğu-batı olarak ayrışmasından 65 yıl önce başlamıştı. Bizaytion 330 yılında İmparator Büyük Konstantin'in isteğiyle Nova Roma, Yeni Roma olarak Roma İmparatorluğu'nun başkenti yapılır. Kentin ismi imparatorun ölümünden sonra onun anısına Byzantium'dan Konstantinopolis'e çevrilir. Latin egemenliğinden sonra 1453'e kadar Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olmuştur. 29 Mayıs 1453'te şehrin Fatih Sultan Mehmet tarafından fethi sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentlik dönemi başlar. İstanbul'un Osmanlı hakimiyetine girmesi bu dönemde büyük bir cihan imparatorluğunun başkenti olacak, 3 kıtaya yayılan toprakları 400 yıldan uzun süre hakimiyetinde tutacaktır. İstanbul, Müslümanlarca Konstantiniye olarak adlandırılan şehre Rumlar Estinpolis, başkentte şehirden olarak demek anlamına gelmektedir. Osmanlılar da bu ismi kullandılar ve İstanbul şekline getirdiler. Ruslar şehre Çarilgrad, Çar'ın şehri demişlerdir. Balkanlardaki adı ise Stambul olmuştur. 29 Ekim 1923 tarihine gelindiğinde Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ilan edilince İstanbul 330'dan beri yani 1600 yıl boyunca sürdürdüğü başkentlik özelliğini kaybetmiştir. 1930 yılında Konstantinopolis adı tamamen yürürlükten kaldırılarak resmi adı İstanbul olmuştur. İstanbul'un adı nereden geliyor? İstanbul'a çağlar boyunca değişik adlar verilmişti. Tarihin çeşitli dönemlerinde farklılık gösteren bu isimler sırasıyla Bizaytion, Augusta Antonina, Nova Roma, Konstantinopolis, Konstantiniye ve bugünkü İstanbul isimleridir. Bizaytion, İstanbul'un bilinen ilk adıdır. Milattan önce 667'de Antik Yunanistan'daki Megara kent devletinden gelen Dorlu Yunanlı yerleşimciler bugünkü İstanbul üzerinde bir koloni kurdular. Ve yeni koloniye kralları Byzas ve Byzantius'un adı ile anılır. Bizaytion bazı kaynaklarda Byzantium olarak da geçmektedir.
Bizaytum, kentin M.S. 1. yüzyılda Romalıların ele geçirince onlar tarafından verilen Latinceleştirilmiş halidir. Nova Roma, M.S. 330 yılında Roma İmparatoru 1. Konstantin İstanbul'u Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edince kente Latince Yeni Roma anlamına gelen Nova Roma adını koydu. Konstantinopolis, M.S. 337'de İmparator 1. Konstantin'in ölümüyle kentin adı onun şerefine Konstantin'in kenti anlamına gelen Konstantinopolis'e çevrildi. Konstantinopolis, Doğu Roma İmparatorluğu boyunca kentin resmi adı olarak anıldı. Ama Konstantinopolis kentin yerlileri tarafından sadece Yunanca kent anlamına gelen polis olarak anılırdı. Fatih Sultan Mehmet'in 1453'te şehri fethinden sonra kent Osmanlı İmparatorluğu'nun 4. başkenti ilan edildi ve uzun süre Konstantinopolis kullanılmaya devam etti. 29 Ekim 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra ilk 7 yıl boyunca Konstantinopolis adı Batılılarca kullanıldı. Konstantiniye, Arapçada Konstantin'in yeri anlamına gelmektedir. Ancak bazı dönemlerde Osmanlı yetkilileri kent için Dersaadet, Arapça mutluluk kapısı demektir, Deraliye, Arapçada yüce kapı anlamına gelir, Babıali, Arapçada yine yüce kapı anlamına gelen, Payitaht, Farsçada tahtın ayağı veya başkent anlamına gelir. İstanbul, Osmanlılar, Romalılar devrinde kullanılan İstinpol, İstinpolis, Estanpol, İstinbolin, Stinboli, Stanbul isimlerinin telaffuz değişmesi olarak kullanılan ve daha sonra eklenen i sesi ile İstanbul ismini kullanmışlardır. Daha sonra hilafet merkezi manasına gelen İslambol ismini vermişlerdir. Zamanla Türkçe'ye geçişi İstanbul olmuştur. İstanbul birçok krallığa başkentlik yapmış, jeopolitik konumu gereği ekonominin merkezi olmuştu. Birçok millete ev sahipliği yapan, bunun neticesinde birçok toplum tarafından yaptırılan farklı anlamda sosyo-kültürel mimari yapıtların ve tarihin izlerini yüzyıllarca korumuştu. Günümüzde halen kalabalık nüfusu ve birçok kültürü bünyesinde barındırmaktadır. Şu ana kadar belki de hiç duymadığınız İstanbul hakkında farklı bilgiler. İlk olarak İstanbul 15 milyonluk nüfusu ile dünyanın Bombay'den sonra 11. en kalabalık şehri. Avrupa'nın ise en kalabalık 1. şehri durumundadır.
İkinci olarak Türkiye'nin 340 milyar dolarlık dış ticaret hacminin %56'lık kısmını karşılayan İstanbul, milli gelirin de %27'sini, ihracatın da %43'ünü tek başına sağlamaktadır. Türkiye ekonomisinin kalbinin attığı İstanbul, 130 ülkeden daha büyük ekonomisiyle de dünya başkenti kimliğini ortaya koymaktadır. Üçüncü olarak İstanbul'un bir kısmı Avrupa'da, diğer kısmı Asya kıtasında olan iki kıtayı birbirine bağlayan dünyadaki tek şehir konumundadır. Dördüncü olarak yapıldığında piramitlerden sonraki dünyanın o zamanki en büyük yapısıydı. Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'ndan ilham alınarak yapılmıştı. Bahsettiğimiz yapı Ayasofya. 23 Şubat 532 yılında başlanan yapımı 27 Aralık 537 tarihinde bitmişti. Justinian tarafından yapılmıştır. Halen bu yapı sağlam bir şekilde durmaktadır ve ziyaretçilerine açıktır. Beşinci olarak Yerebatan Sarnıcı. Bizans imparatorlarının emriyle şehrin su ihtiyacını karşılamaları amacı ile su sarnıçlarıyla donatılmıştır. 6. yüzyılda İmparator Justinianus tarafından yaptırılan sarnıç içerisinde yer alan su Cebeciköy kemeri ile 19 kilometre uzaklıkta yer alan Belgrad Ormanı'ndan elde edilirdi. Uzunluğu 140 metre olan Yerebatan Sarnıcı'nın genişliği 70 santim olup yüksekliği ise 8 metredir. Sarnıcın içerisinde 80.000 metreküp su bulunmaktadır. Sarnıcın üst kısmı kapalı olup bu kısımda 12 sıra halinde 4'er metre aralıklarla dizilen 336 tane sütun yer alıyor. Sarnıcın kuzeybatı köşesinde yer alan iki sütunun altında kaide olarak yapılan iki Medusa başıyla Roma döneminin heykeltıraş sanatına da örnek gösterilir. 4. yüzyıla ait olan Medusa başlarının hangi yapıdan alındığı hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Medusa başlarının biri yan, biri ise ters çevrilmiştir. Çok tanrılı dinden tek tanrılı dine geçişi temsil edildiği düşünülen Medusa başları hakkında pek çok rivayet bulunmaktadır. Bir inanışa göre ona bakan kişilerin taşlaştığı düşünülmektedir. Altıncı olarak dünyada en fazla turistin ziyaret ettiği listede İstanbul 13,4 milyon turist ağırlayarak 8. sırada bulunmaktadır. Millet olarak ise ilk sırayı Almanlar almaktadır. Yedinci olarak İstanbul ekonomik olarak alışveriş konusunda da Avrupa'da lider konumunda, AVM sayısında 114 AVM ile Avrupa'da en çok AVM'ye sahip şehir konumundadır.
Sekizinci olarak İstanbul, dünyada trafik sıkışıklığının en fazla görüldüğü ikinci şehir konumundadır. İlk sırayı ise Moskova almaktadır. Dokuzuncu olarak İstanbul'da trafiğe kayıtlı resmi olarak 4 milyon 500 bin araç bulunmaktadır. 10. olarak ve son olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından yapılan Topkapı Sarayı İstanbul'da en fazla kişinin ziyaret ettiği yer konumundadır. Saray Osmanlı zamanında padişahların idare, eğitim ve sanat yeri konumundaydı. Aynı zamanda padişahlar burada yaşarlardı.